X artı Qx eşittir 4x kare, P2x eksi Q2x eşittir 2x olduğuna göre P4 kaçtır? Şimdi ben P4'ü bulmak istiyorum. O zaman ben P4 üreteceğim. İkisinde de üreteyim ki bir şekilde ben bunları yok edeyim ve bir şeyler olsun. Buradan da ben bir sonuç bulayım. Şimdi ben burada P4'ü nasıl üretirim? Bakıyorum, bakıyorum. X yerine ben 4 yazmalıyım. Sonra buraya da o zaman 4 yazacağım. Buraya da 4 yazacağım. Sonra ben burada P4'ü nasıl üretebilirim? E2x eşittir 4 olacak. O zaman x'imiz eşittir 2. O zaman ben x yerine 2 yazarsam burası ne olacak? X yerine 2 için, 2 için, 2 için. Tamamına veriyoruz bu arada. Sakın buraya getirip 2 verip buraya 1 verme gibi bir şey yapmayın. Tamamına veriyorsunuz bir denklemde. P4 gelecek. Q4 gelecek. 2x gelecek. Q4'ler burada da var ortak. O zaman ben buradan bir şeyler üretebilirim diyeceğiz. X yerine yukarıda bir 4 verelim. P4 artı Q4 eşittir 4 çarpı 4'ün karesi. 4'ün karesi 16, yani 4 çarpı 16'dan 64. Şimdi o zaman yukarısı 64'müş. Bir aşağıya geliyorum. X yerine 2 yazdım. P 2 çarpı 2'den P4 eksi Q 2 çarpı 2'den 4 eşittir 2 çarpı 2'den de 4 geldi. Şimdi ben bu denklem sistemini nasıl çözüyorum? Size iki tane yol vereceğim. Birincisi hiçbir şey ellemeden normal direkt toplayabilirsiniz. İkincisi de ben buna A deyip buna B deyip eşittir 64 diyeceğiz. Şu anki sorumuz için geçerli değil. Bunlar kolay bir şekilde gidiyor ama ben sadece size anlatmak istiyorum. P4'e A diyeyim. Q4'e B diyeyim. P4'e A diyeyim yine. Q4'e B diyeyim. Şimdi ben A gördüğüm yere 64 eksi B yazacağım. Burada da 64 eksi B yazacağım. Eksi B'ler gelecek. Buradan da B'miz bir sayı olacak. Yani bunu karşıya göndereceğim falan. Yani Q4 dediğim şey bir sayı olacak. Ya da A'mız yani P4'ümüz eşittir 64 eksi B olacak. Burada da eksi B yazacağım. Yine buradan bulacağım. Bu şekilde bulabiliriz. Ama bu soruda buna gerek yok. Şimdi direkt topluyoruz. Yani iki tane P4 topladım. P4 ile P4'ü. Q4 ile Q4'ü yok edeceğim. Bunları yok ettim. Şimdi o zaman denklemin sağ tarafını direkt topluyorum. Eşittir 68 geldi. 2 tane P4'üm 68'di. Benden ne istiyordu? P4. Çıktı mı? Çıktı. O zaman 2 tane P4 68 ise 68'i 2'ye bölelim. 3 kere var. 6 çıkarttım. 0, 8. 8'de de 4 kere var. Hiç güzel yazamadım bu 4'ü. Düzelteceğim. Hoşuma gitmedi. O zaman 4 kere var. 4 kere 2 8 çıkarttık 0 0. O zaman benim P4'üm 68 ise 2 tane P4'üm 68 ise bir tane P4'üm de 34 olacak.